Yeni yıldan beklentileriniz neler?
Ya ilk önce tabii ki dünya için bir şey istiyorum, huzur istiyorum insanlar için. Geçim derdi çok zor ülkemiz açısından. Hayırlısı olsun diyorum.
En büyük dileğim ev sahibi olmak. Ev, ev, ev. Sanki hani evim olunca kendimi çok zengin hissedeceğim. Öyle hayallerim var.
Öğretmenim ben ama atanamıyorum. Hani önümüz açılmıyor. Puanlar yüksek ya da yerleştirme yaparken en önemlisi de torpille bir yerlere gelenler. Kesinlikle gidilmeli. İnşallah yeni yıldan umudum da bu olsun.
Sağlık getirsin, huzur getirsin. Şu pahalılık düşsün.
Evet, pazar alışverişiniz nasıldı?
Vallahi her şey çok pahalı. Öyle yani <laughs> aldıklarım bu kadar.
Ne yapacaksınız? Planınız nedir yılbaşında?
Vallahi bugün dışarıda yemeği düşünüyoruz. Bakacağız bakalım. Hayırlısı.
Yılda bir mi oluyor bu dışarıda yemekler? Özel günlerde mi oluyor?
Özel günlerde daha çok oluyor. Her zaman değil de arada.
Kiraların düşmesini istiyoruz. Ee, bir de yani hayat çok pahalı. Bir yumurta altı lira olmuş. Hangisini alalım biz de bilmiyoruz.
Yeni yıl hazırlıklarınız nasıl gidiyor?
İyi, Allah'a şükür can sağlığımız var çok şükür ama yani biraz pahalı olmasa daha iyi olur.
Hı hı.
Daha güzel.
Neler alabildiniz? Bugün neler yapmak istiyorsunuz?
Yarın çünkü pazar yarın pazarın son günü biraz ucuzluk olur, daha fiyat kıymetler biraz fiyatlar.
Onu mu bekliyorsunuz ucuzlamasını?
Evet, yarın geleceğiz. Sadece bugün kontrol amaçlı geldik.
Anladım.
Hiçbir şey yapmayacağım, evdeyim. Tek başımayım zaten.
Evdesiniz. Alışveriş yaptınız mı?
Hayır, yapmadım. Ha, torunuma alışveriş yaptım. Onu sevindirmek için. Başka da alışveriş yok. Şöyle bir pazarı gezeyim dedim, dolaşayım. Belki yarına daha ucuz olursa yarına gelirim.
Gönül ister ki çok yüksek e, gelirimiz olsun. Ha, elimizde bir iki tane poşet değil de ellerimiz dolu gidelim.
Yeni yıldan bir şey beklemiyoruz. Artık sadece para olarak yok da bari biraz huzurumuz olsun. Geçmiş yıllarda tabii daha güzeldi, daha mutluyduk, daha ferahtık. Ama şimdi evde bir şey hazırlayabilirsek ne mutlu bize yani.
Ee, akşam planınız nedir bugün? Ne yapacaksınız?
Evimizde oturmak.
Evdeyiz. Son, son on yıldır evdeyiz yani. <laughs> Dışarıya çıkamıyoruz maalesef.
Planınız var mı bugün için?
Yani şu anlık yok. Şu anlık çünkü hiçbir zaman planlar olmuyor, tutmuyor.
Hiç, hiçbir şey evdeyiz, Divan Oteli'nde.
Akşama ne yapacaksınız? Hı.
Hiçbir şey. Ailecek evdeyiz.
İşte pazardan meze aldık yani öyle şeyler.
Yapmak için.
Hı?
Hani dışarıda geçirmek istiyor muydunuz? Planınız neydi?
Hayır, biz her zaman evdeydik zaten de zaten bu halde de evde de olmamız gerekiyor.
Ekonomi.
Dışarıda çok her şey pahalı.
Evet, pazar alışverişi peki nasıl gidiyor?
Şu an baktığım kadarıyla pahalı.
Fiyatlar.
Normal güne göre daha pahalı her şey. Her şey iki katı. Her şeyi soruyoruz iki katı.
Fiyatlara göz attınız mı? Nasıl?
Yani yakıyor, yakıyor, yakıyor.
Alabilecek
Yani daha önce bir kilo aldığımız şeyi yarım kilo bile acaba diyerek alıyoruz artık.
ne kadar?
üç kilo elma aldım yetmiş beş lira. Bir kilo mandalina alıyorsun on beş lira yani.
Pazardan hiçbir şey almadan çıkabiliyorsun yani.
Biraz yani maaşlara zam veriyorlar. Daha maaşlar girmeden zamlar yükseliyor. O yüzden herkes çok şikayetçi.
Biz unumuzu eledik, eleğimizi astık. Biz neyi düşünüyoruz? Bizim arkamızdan gelen evlatlar düşünüyoruz, çocuklar düşünüyoruz.
Torunum burada üniversiteyi bitirdi, iş bulamadı, Amerika'ya gitti. Bir kız kardeş var, okuyor. O da oldu oldu olmazsa o da Amerika'ya gidecek. Niye bizim gençlerimiz Amerika'ya gidiyor? Niye dışarıdakiler geliyor burada? Ev, yer alıyorlar burada her yerleri, bilmiyorum.
İnşallah güzel bir ekonomimiz, hani asgari ücret yükseldi dediler. on yedi bin T L iki kuruş oldu. iki kuruşu nereden verdiler onu da bilgim yok ama. Ee, sakız bir su almamız gerekiyor. Su bile beş T L, on yedi bin T L. Şu an biz ev kirası ödüyoruz. sekiz bin T L. Ee, evde üç kişi yaşıyoruz. sekiz bin T L biz nasıl, yani on yedi bin T L geç, geçinmemizi bekliyorlar ama bizim. Ama bak şu anki fiyatlara bakıyoruz. yirmi T L, otuz T L. Bir domates on-, şey, bir mantar olmuş kırk lira. Domates olmuş yirmi beş lira. Yani nereye kadar varalım böyle? Tamam hani ülkemizde Cumhurbaşkanımız uçak yapmış, İHA yapmış, şunu yapmışlar. Bunları ta-, yapacak. Bizim ülkemizi geliştirmek zorunda. Ama bizim milletimiz İHA yemiyor, uçak yemiyor, asfalt yemiyor.
Olacak.
yirmi beş bin olması lazım.
Bir kişinin çalışması mümkün değil, yetmiyor zaten.
Çünkü aylık kiramız beş bin şu an.
E çocuklar da okuyor.
beş bin aylık kirası veriyoruz. Çocuk okutuyoruz.
Öyle canım.
Yani hayat çok zor. İnanın hiçbir şeye yetişemiyoruz yani. Tek kişi de çalışamıyor. Mecbur iki kişi çalışmamız lazım.